Yoğuşmalı kombi. Merhaba arkadaşlar, ABS Off'tasınız. Bugün Husqvarna 701 Supermoto ile birlikteyiz. Çok yatmadık yerlere falan bilmem ne böyle. Tatlı tadında, motoru da üzmeden, kendimizi de üzmeden bir şeyler yaptık. Hadi izleyelim bakalım aşağı yukarı nasıl bir şey, ondan sonra değerlendirmeye geçelim.
Gidiyor mu duruyor mu sorularını sormayacağım. Motor gidiyor da duruyor da, hadi soralım. Duruyor, eşek gibi duruyor, eşek gibi gidiyor ama kime göre gidiyor, kime göre duruyor? Kullanana duruyor, kullanana gidiyor, kullanana dönüyor. Ama diğer motorlar gibi davranmıyor supermoto falan filan hikayesine. Yani gidonda beklediğiniz hareketler istediğiniz gibi değil. Daha doğrusu alışılagelmiş şekilde değil. Ben niye böyle Aydın Boysan gibi anlatıyorum onu da anlamış değilim bugün ama hadi neyse bugün öyle olsun. Kontra dediğiniz şey var ya sizin. Motoru birazcık yatırdığınızda hemen elinize geliyor falan. Frendeyken çok güçlü bir kontra hissi var. Gazdayken o pek azalıyor. Öndeki lastik çok hafifleştiği için, öndeki yük çok azaldığı için o hafif azalıyor. Konuşamıyorum da, müthiş. Bir sürüş karakteri var malın, deposunun arkada olmasıyla alakalı. Şöyle arkada da şimdi alışık olmadığınız bir kütle olduğu için bu kütlenin sağa sola kayarkenki hareketleri falan böyle biraz garip hissettiriyor. Viraj çıkışlarında böyle bir bazen ekstra bir tutunma sağlıyor falan. İşte kayarsa power slide'da böyle bir sivri, bir böyle bir ani çıkıyor falan filan. Böyle bir garip huyları var. Alışınca baklava börek oluyor. Ama bunu sadece hafta sonu bineyim, üçüncü motor olsun, ikinci motor olsun gibi değil de bunu her gün sürmek lazım gibi, öyle söyleyeyim daha çok. Ön süspansiyonu birazcık yumuşak geldi elime. Bir parça daha sert olabilirdi diyorum. Böyle bir bu ne lan falan etkisi oldu. İşte bu deposu bu arkada. Deposunun yerinden bunu anahtarı takıyorsunuz. Çıkartırken işte yani deposu zor çıkıyor bilmem ne, ben bunu elimde mi tutacağım hayatım ya, ama triplerdeyseniz bu motor sizin motorunuz değil. İt köpek AŞ motoru. Süren adam alsın motoru, hakikaten size uygun bir alet olmayabilir. Şöyle düşünüyorsanız eğer, supermotoyla teker yapıyorlar, slide'la viraja geliyorlar, işte yatıyorlar yerlerde dönüyorlar, çıkarken de işte virajın sonuna böyle teker yapıyorlar falan filan gibi bir şey düşünüyorsanız, işte bunu alacağım ben de yapacağım falan, bak yaparsın. Onları biliyorsan alacağın bir alet bu. Deposunun arkada olması, şöyle izah edeyim size nasıl bir farklılık yaratıyor. Viraj çıkışlarında özellikle yatıp virajdan çıkarken normal şartlarda sizin arka aksınızdan yukarıya doğru 90 derecelik bir çizgi çektiğinizi düşünün. Bu sizin eylemsiz yük çizginiz. Virajı dönerken deposu önde olan aleti yüklediğinizde, arkaya yüklediğinizde gazla, depoyla vücudum arasından bir çizgi çekelim buradan. Şuradan olsun o çizgi. Buradan arka aksa doğru bir çizgi alalım. Viraj çıkışında ben gaza yüklendiğim zaman buradan bir çizgiyle arka lastiğin üstüne yükleniyorum. Ama depo arkada olduğunda yine buradaki dikey aks çizgisini unutmayalım. Gaza yüklendiğimde sanki kıçımla deponun tam ortası değil de sanki böyle kıçıma birazcık daha yakın bir arkasından buradan bir aks çizgisi iniyor gibi. Arka lastiği oradan yüklüyor gibi hissediyorum. Bu ne demek? Çok alışılagelmiş bir şey değil. Dolayısıyla çok saat yapmak lazım motorla falan filan. KTM'nin ürettiği son KTM'lerden biri diyeyim. Öyle söyleyeyim biraz. Hatta yenisini hatırlamıyorum. Başka bir KTM yok galiba son dönemde. Evet. Son KTM arkadaşlar. Ne demek bu son KTM? Motosikletli çift, bu KTM'nin 390'ı geldi işte, Enduro'su geldi, Supermoto'su falan filan geldi. Onlar beğendiler mi ya da tecrübe ettiler mi etmediler mi bilmiyorum. Ben şöyle bir yanından geçtim. Sürmüşlüğüm yok benim de ama tertemiz bir turuncu bajaj deriz. Olmamış. Ben beğenmedim. Bloğu değiştirmişler falan filan. Yani gaga yakışmamış. Yani ön çamurluğu yakışmamış falan filan. Böyle bir oturtturamadım motoru. Yine motor aşağıda boşta duruyor. Şasi devam etmemiş. Üstten devam ediyor şasi. Motor altta askıda duruyor. Motorun altından dönen bir şasi yok. Bunun gibi yani. Ve 390'ın makinesinden herkes memnundu abi. Niye revize ettiler onu da anlamış değilim. Yani böyle don değiştirir gibi makine değiştirmek yedek parça problemi anlamına geliyor bir yandan da. Diğer makinaları parça tedariği konusunda zorlanacak gibi geliyor bana KTM ama neyse, uzatmayayım hikayeyi. Kendini kanıtlamamış milyonlarca motor şu an üretmeye başladı herkes. Bu KTM'nin son ürettiği makina dediğim şu. LC4 makinesi bu. Yani kendini kanıtlamış son LC4 makinesi. Şu demek bu. Bakımları sık yine her zamanki gibi KTM 15.000'de bir sübap ayarı, işte 25-30 binde bir egzantrik zinciri ya da 2 sübap ayarında bir, 3 sübap ayarında bir egzantrik zinciri kullanımınıza göre. Çok gırtlağını sıkmayıp da insan gibi kullanıyorsanız bu alet tertemiz 100.000 falan gidiyor. Üstünde çok güzel Continental Bağırtır serisi lastikler var. Atak işte süper falan filan lubricant hepsinden basmışlar lastiğe. Lastik çok tutar, en bağırtır modeli olarak biliniyor şu an. Piyasada satılan en bağırtmalı lastik Raging Team neredeyse falan diyorlar. Tabii ki ısıtmadan yine tutmuyor ama ısıttığınızda çok güzel bir performansı var. Nerede tutmuyor? Yani işte soğukken tutmuyor, zemin pisken tutmuyor, ıslakken tutmuyor, tozluyken tutmuyor. Yani uzun lafın özü İstanbul'da tutmuyor. Isıttığınızda biraz göz kırpıyor gibi falan bir şeyler. Gaz yine rezalet bildiğiniz gibi. Bu telli değil. Bunun üretimi artık durdurulmalı. Ben bundan bahsetmekten sıkıldım. İğrenç. Bütün lezzeti almış. Yani sevişemediğiniz bir süper model hayal edin. Erkek ya da kadın fark etmez. Hangisini seviyorsanız. Öyle bir şey yani. Mükemmel bir şey var ama bir türlü ilişki yaşayamıyorsunuz gibi. İşte önde bilmem kaç milimetre diski var. Arkasında bir diski var. Egzozu sol tarafta bir garip hissettiriyor. Bacağınız yanabilir egzozdan, çok büyük bir koruması yok ama zaten buna binen it uğursuz, onun farkında. Bunları bilmiyorsanız size göre bir motor değil. Ha, rahat mı konforlu mu bölümüne hemen geleyim. Rahat değil. İki kişi kullanılır mı? Hayır. Seyahat edilir mi? Hayır. Konforludan anlayışımız işte rüzgar, titreme falan filan. Rüzgar yiyorsun, eşek gibi rüzgar yiyorsun. Titriyor mu? Hayvan gibi titriyor. Yani bu alet senin için konforlu bir alet değil. Ama senin için konforlu değil. Benim için gayet keyifli ve konforlu bir alet. Bunu almak için seçim yapan arkadaşlar, sürücü arkadaşlar olursa, binici adam alırsa itin it aleti. Hakikaten size göre değildir muhtemelen. Yani buna 50 kilonun üstünde bir kadını, hadi 55 kilonun üstünde bir kadını arkaya almak hakaret gibi bir şey açıkçası. Arka taraftaki bu kuyruk son derece çirkin duruyor. Kocaman bir plakalık tutucu, plaka tutucu falan filan son derece çirkin görünüyor. Motorun burasını görmesek mükemmel bir bitişle sonlanmış aslında. Çok da kibar bir stop lambası var arkasında. Ne anlattım be? 2000'de bir yağ değiştirmeyi unutmayın. Evet, bundan sonraki KTM'ler hakikaten rezalet olacak muhtemelen. Bunun da hiç merak etmeyin. Gönlünüz ferah olsun. Yakında üretimini kaldırırlar. Hiç merak etmeyin. Alırsanız benim tavsiyem eski modelin bir de throttle body'sini söylerseniz, işte gaz kelebeğiyle beraber bir de gaz kolu söylerseniz eski modelin telli olanını müthiş olacaktır. Ha, üzerindeki quick shifter iyi çalışmıyor arkadaşlar. Yani kime iyi çalışmıyor? Ducati'ciye göre mükemmel çalışıyor. Ama süper motocu ite göre pek iyi çalışmıyor. Size çok müdahale eden bir quick shifter'ı var. Dolu görünsün falan diye. Böyle bir quick shifter modeli söz konusu değil. Yani gaz kelebeğini açıp kapatarak bana vites attırmanı ben kabul etmiyorum. Süper motocunun elindeki en büyük silahlardan bir tanesidir gaz responsu ve yani lag time olmaması falan filan. Quick shifter, Racing Team Quick Shifter böyle çalışan bir şey olmamalı. Değildir de. Yani bana gaz kelebeğini kapatarak vites attırma, bana ateşleme kestirerek vites attır diyorum. Bu gene telli olsun, ben bunu çakayım, ayağımı koyduğumda ateşleme kessin, ben vites atayım diye. Burada yine tel olsun demeye çalışıyorum. O zaman bir lezzetli çipet pet durumu olabilir. Öndeki ABS'si çalışmıyor. Ben kullanırken Quick Shifter'ın ve ABS'nin sensörlerini söktüm. Öyle kullanıp test ettik. Ancak o zaman motosiklet haline dönebiliyor alet. Şu an CBF 150 tadında sizlere satışa sunuluyor falan. Böyle bir alet. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Arkadaşlar bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Ve sizin gerçekten bu kanalı takip etmeniz, paylaşmanız, yorum yapmanız benim için kıymetli. Gerçekten bunlara dayanarak bu sektör yürüyor. Umarım elinizden geleni yapıyorsunuzdur. Beğendiyseniz de ne mutlu bana. AB Soft'taydınız. Görüşürüz. Umarım keyif almışsınızdır. Dikkat edin kendinize. Hadi bay.